Background Eraser Tool sildiğim noktanın background'unu da siler. Magic Eraser Tool tıkladığım noktayı en yakın tonları siler. Bunun etkisini azaltmak veya artırmak için tolerans değerlerini düşürüp artırabilirim. Tıkladığım noktaya en yakın tonları siler. Tolerans değerini düşürdüğüm için etki alanı daha da azaldı. Gradient Tool. Desenimde seçim yaptığım bir alanın içerisine Gradient Tool ile seçtiğim ön plan rengim, istersem arka plan rengimi de farklı bir renkte seçebilirim. Farklı seçtiğim iki ön ve arka plan rengimi karıştırarak renk geçişi oluşturur. Gradient çeşitlerinden ilkini seçiyorum. Kırmızıdan mint rengine bir geçiş oluşturdu. İkincisini seçiyorum. Ortadan dışarıya doğru bir ton geçiş oluşturdu. Bunu tersine de çevirebilirim. Mint içeride, kırmızılar dışarıda kaldı. Üçüncü gradient keskin geçişten yumuşak geçişe doğru yatay, dikey geçişler, yıldız şeklinde. Reverse'ü işaretlediğimde tam tersi.
Boya kovam seçili olan alanımı içine tıkladığımda renklendirir. Foreground color'ım ne renkse o renk ile doldurur. Blur tool'um. Desenimde bir fırça ucum vardır. Bunu istersen büyütebilirim. Farklı bir fırça ucu seçebilirim. Desenime dokunduğum yerleri bulanıklaştırıyor. Sharpen tool'um desenimde dokunduğum yerleri, aynen bunun da fırça ucu vardır. İstediğim büyüklükte seçebilirim. Uyguladığım alanın renklerini azaltıp keskinleştiriyor. Smooth tool'um bir el işareti vardır. Fırça ucumu tekrar istediğim gibi seçebilirim. Dokunduğum yerleri elimle kaydırarak müdahale edebilirim. Dodge tool'um rengin desenin tonlarına müdahale eder. Range ayarlarını değiştirerek desenime ışık, karanlık verebilirim. Burn tool'um Spot Tool'un Pen Tool. Desenimde bir noktayı tıklıyorum. Başka bir noktayı tıklıyorum. Daha sonra açılan kementimin tam ortasına tıklıyorum. Kontrole basarak beyaz okun çıkmasını bekliyorum. Beyaz okun çıktıktan sonra ortada tıkladığım noktaya müdahale edip yayımı istediğim formu vererek hareket ettiriyorum. İstersem iş kollarından müdahale edebiliyorum. Bu işlemi yaptığım anda elimi kontrolden hiç kaldırmıyorum. Elimi kontrolden kaldırdım. İstediğim formu elde ettiğimi düşündükten sonra başka bir noktaya tıklıyorum. Tekrar ortasına tıklıyorum ve tekrar elimi kontrole koyuyorum ve beyaz okum çıktıktan sonra tekrar yayıma müdahale ediyorum. Tekrar başka bir noktaya tıklıyorum. Müdahale etmek istediğim noktaya tıklıyorum. Kontrole basıyorum. Beyaz ok çıktıktan sonra müdahale ediyorum. Tekrar mevcut olan işlem bitmiş bir yaya tekrar elimi kontrolden kaldırdıktan sonra tıkladığımda tekrardan bir iş kolu açabilirim. Ona da müdahale edebilirim.
Başlangıç noktamı buldum. Tıklıyorum. İş yolumu kilitliyorum. Mouse'umla sağa tıklıyorum. Make Selection. Anti-aliasing'im kapalı olacak ve feather'larım sıfır. OK diyorum. İş yolum seçili alan haline geldi. Freeform Pen Tool. İş yollarını çizerken yaylar yapmadan tamamen el hareketimle çiziyorum. Memnun kalmadığım yerleri düzeltmek için Add Anchor Point tool'umu tıklıyorum. Düzeltmek istediğim yere tıklıyorum ve müdahalemi ediyorum.